Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben İsmail Urfalı kardeşiniz. Arkadaşlar ben Hollanda'da yaşıyorum. Bu çekimi Latif Yıldız için yapıyorum. Kümesimi göstereceğim. Eve yeni geldim. Latif'e söz verdik. Sözümüzü yerine getirelim. Şöyle dışarıdan başlayalım. Arkadaşlar. Bu arada benim de kanalım var arkadaşlar. İsteyen olursa gelip izleyebilir. Latif zaten linkimizi bırakır. Gelmek isteyen arkadaşlar gelir. Arkadaşlar burada taşımız var. Kendi yaptığım, e, yani bu bir karışım. Ben kendim ilave ediyorum bazı şeyleri. Bu böyledir. Taşıdır, vitaminidir. Bu neye iyi geliyor arkadaşlar? E, antibakteriyel gördüğünüz gibi. Bağırsak sindirim için ve normalde nefes solunum yolları için kullanılan bir ilaç bu. Yani bir karışım daha doğrusu. Burada şöyle karışık yemimiz var. Şöyle. Bunun içine de ben bazı şeyleri ilave ediyorum arkadaşlar. Yemi güçlendirme adına şöyle bakayım. Bismillah. Şöyle. Şöyle bakalım. Arkadaşlar iki bölüm var. Ee, iki bölüm var. Efendime söyleyeyim. İki tarafta da yavru alabiliyorum. Ben genellikle e, kuşları arkadaşlara, bazı güzel e, kuş uçurmasını bilen arkadaşlara teslim ediyorum. Onlar uçuruyorlar. Arkadaşlar şöyle biraz kuşlarımızı gösterelim. İnşallah beğenirsiniz. Izgaralarımız yerden yüksek. Vitamin, vitaminimiz, suyumuz. Arkadaşlar şöyle oyun kuşu besliyorum arkadaşlar. Benim için hangi yörenin kuşu önemli değil. Oynasın. Amaç odur zaten. Şöyle.
Arkadaşlar şunu demek istiyorum. Bazen kuşçuluk hakkında çok şey anlatılıyor. En iyi bildiğin e, yol kendi tecrübendir. Şöyle kendi tecrübendir. Uçurma konusunda fikir alacaksın. Besleme konusunda fikir alacaksın. Ama sonuçta hepsini kendin yapacaksın. Arkadaşlar şurada markalarım var. Ee, ilk başta kümesi temiz tutacaksınız arkadaşlar. Ee, buradan genç arkadaşlara sesleniyorum. İlk başta kümesimizi temiz tutacağız. Ee, temiz tutacağız. Ondan sonra sularıdır, yemleridir. Düzenli bir şekilde arkadaşlar verilecektir. Bu her beş dakikada bir yem de verilmez. Mesela uçum, uç, uçacak kuşlara bir sefer verenler var. Ee, yavruya kusanlara iki sefer veya üç sefer, o kendi tercihiniz, o kuş kaç tane kuşu olduğuna bağlı e, verenler var. Ee, arkadaşlar unutmayın e, genç kardeşlerim, vitamin kış aylarında genellikle önemli olan şeylerden bir tanesi, bir husustur. Suyu kafanıza göre arkadaşlar sirke e, suya atmayın arkadaşlar. Böyle herkes sirke, samırsak, mucize ilaç diyor da bunun e, kuşçu abilerinize sorun. Kuşçu, büyük kuşçu abilerinize sorun. Mesela e, orada size bilgi vereceklerdir. Genç kardeşlerime söylüyorum. Zaten kuşçulara diyecek bir laf yok. Şöyle bakalım ben. Şöyle. Burada yavrularımız var. Arkadaşlar gene diyorum, kuşçuluk hakkında bilgi için veya bilmediğiniz şeyleri büyük abilerinize sorunuz. Ben burada e, Latif'le kısa bir süre oldu tanışalı. Bize video attı kanalımıza. Biz de ona destek amacıyla şöyle kümesimizi gösterdik. Kuş yok uçurulacak şu anda. O da olur inşallah. O video, bir video yapıp onu da gösteririz inşallah. Kümesimi göstermek istedim. Kullandığım yemi. Renk önemli değil arkadaşlar. Görüyorsunuz. Renk önemli değil. Hangi yöreden olduğu da önemli değil. Kuş oynayacak. Budur arkadaşlar. Hepimizin oyun kuşundan beklet, be, bekle, e, beklediğimiz bence aynıdır yani.
Arkadaşlar hiçbir kuş başkasının bölümüne geçemiyor burada. Hepsini ayrı ayrı zamanlarda dışarıya çıkartıp yemliyoruz falan filan fismekan. <laughs> Arkadaşlar ben Urfalı kardeşiniz. İnşallah videoyu beğendiniz. Beğenirseniz bir part daha yaparız. Size doğal ilaçları da anlatırım. Yani bunun yapımını da yapabilirim. Eğer isterseniz öyle bir şey yaparız. Nasıl uygulandığını da gösteririz. Öyle kafanıza göre e, bazen mesela beş litreye yarım bardak sirke bile atan var. Yani o derece olmuş yani. Arkadaşlar e, sonuçta bu bir canlı. Normalde e, arkadaşlar böyle her şey verilmez kuşlara. Gene diyorum. E, tamam bir şey yapayım derken, iyi bir şey yapayım derken de bazen kötü de yapabilirsiniz. Onun için biz, ben Hollanda'da yaşıyorum. Burada her şey hazır. Kuşlara yapılmış özel. Üstünde yazıyor şöyle kullanacaksın, böyle kullanacaksın. Ama Türkiye'de genel anlamda tabii şu anda gelişti. Kuş e, ilaçları falan gelişti ama yine de e, doğal ilaçlar yapılıyor. Uygulaması da zaten kuşçudan kuşçuya fark fark var tabii uygulama şeysi ama e, şöyle diyeyim arkadaşlar, her şeyin fazlası zarar. Her şeyin fazlası zarar. Onun için e, yani burada bir profesyonel bir postacıya gittiğin zaman veya bir kuşçuya gittiğin zaman emin olunuz yani e, senenin üç yüz altmış beş günü sirke vermiyordur veya sarımsaklı su vermiyordur. E, bunu unutmayalım arkadaşlar. Bazen e, bak içeride toprak var, her şey var. Hayvan buradan toprak yiyor. Yani en güzel şey dışarıda kendinin gezmesi, toprağını, taşını bulması. İçeride alıyorum ama dışarıyı tercih ediyorlar. Onun için arkadaşlar eğer beğenirseniz bir video daha yapacağım. E, Latife yollarız destek amaçlı. İnşallah sıkılmadınız. E, bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah. Latif kanalında başarılar diliyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum.